Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines-IstanbulXS projemizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde de E beş güzergahı üzerini inşa edeceğiz. Pendik Köprüsü'nden Kaynarca'ya kadar olan kısmı yapacağız. Ve bu bölgedeki hem A V M bölgesini hem de hem Pendik Tersanesi hem de Pendik Limanı'nı inşa edeceğiz. Evet, Pendik Kavşağı'nın kuzey tarafındaki, Pendik Köprüsü'nün kuzey tarafındaki binaları yerleştirerek harita çalışmalarımıza devam ediyoruz. Buradan Tavşantepe'ye kadar olan kısımları inşa edeceğiz. Buralarda işte yol kenarında işte okullar, iş merkezleri, benzin istasyonları, otoparklar vesaire gibi yerler var. İş merkezi gibi yerler var. Bunları yaptık. Tavşantepe'de burada büyük bir boş alan var. Bu boş alanı temsilen buraya böyle bir çit çektik. Daha sonra belki kahverengi bir toprak öğesi vesaire bir şey bulursak buraya koyarız. Sağını solunu biraz ağaçlarla dolduralım. Şimdi Tavşantepe'den Kaynarca'ya doğru devam edeceğiz. Burada yine bir benzinlik, iş merkezi vesaire gibi yerler var. Bunları yaptık. Bu köşede de bir tane var. Burayı da yapalım hizasını ayarlayarak. Evet, şimdi özel hastanelerin daha çok doğusunda kalan bölgeye doğru Kaynarca'daki çarşılar, iş merkezlerini inşa ederek devam edelim yan yolda. Şimdi E beşimizi yenilemiştik. E beş tek bir caddeydi. Şimdi iki taraf ayrı ayrı olacak şekilde yaptık. Yan yollarımızı güzelce yaptık. Şimdi yan yolu kenarındaki binaları karışık bir şekilde koyalım. Bir mesken, bir iş merkezi, bir mesken, bir iş merkezi şeklinde buraları doldurduk. Burada büyük bir otel var ve yanında bir A V M bir şeyler var. Bunları yapalım. Burada park var. Onları yerleştirelim. Divan Oteli'nin kenarında. Boş kalan yerleri de yine karışık binalarla dolduralım. Bunların tabii yol bağlantısı yok. Yangın vesaire olduğu zaman bunlar yok olup gidecek. Buralarda yine alçak katlı binalar vesaireler var. Otosanayi gibi bir şeyler var ama öyle bir şey koyma şansımız yok şu an. Biz sadece buraları normal çarşı binalarıyla vesaire yaptık. Havaalanı bağlantı yoluna kadar olan kısmı yaptık. Burada bir alt geçit var. Alt geçitten işte A V M'lere doğru giden bir yol var. Şimdi diğer tarafına geçiyoruz. E beşin altına geçiyoruz. Burada belediyeye ait bir tesisler, binalar var. Bunları koyduk. Tek tük küçük binalar var. Onları yerleştirdik. Şöyle biraz aralarını açalım. Belki bir sıra daha bina koyarız buraya. Burada bir Kaynarca Camii vesaire var. Üst geçit vesaire olacak burada. Şimdi onları ayarlayacağız. Otobüs durak ceplerini ayarladık. E beşte çünkü buradaki otobüs durakları yan yol üzerinde değil. E beşten küçük cepler ayarlayarak otobüs duraklarını yerleştirdik. Boş kalan yerleri de işte evler, otoparklar vesaireyle doldurup birazcık daha gerçekçi bir hale kavuşturmaya çalışıyoruz. Şimdi Pendik'e doğru ilerlerken yine burada Tavşantepe tarafında çeşitli binalar vesaireler var, evler var, iş merkezleri var. Bunları karışık bir şekilde böyle inşa edelim Tavşantepe tarafına.
Son artık kaymakamlığın olduğu bölgeye geldik. İşte burada mezarlık var, emniyet müdürlüğü var. İşte buralarda Tavşantepe metronun çıkışı var. Onun için biraz kalabalık. Onun için otopark vesaire koyduk buralara ki rahatça insanlar erişim sağlasınlar. Boş kalan yerlere de yine küçük bina objemizi koyduk. Şimdi A V M bölgesini inşa edeceğiz. Yolu belli bir yere kadar getirmiştik alt geçitten sonra. Şimdi A V M'lerin etrafından yolu tek yön ve çift yön olarak gezdiriyoruz. Burada büyük bir banka merkezi vesaire de var. Onları da tamamlıyoruz. E beşin hem güney tarafında hem kuzey tarafında birer A V M var ve daha yukarıda yine toptancı marketler vesaireler var. Onları yaptık. A V M'lerin etrafını otoparklarla dolduruyoruz. Burada bir de yeni kullanmaya başladığım inşaat obje-, objesi var. İki tane inşaat objesi koyduk ve üzerine bir tane kule vinç koyduk. Bu kule vinç hazır bir asset. Bu hareketli olacak. Dönecek sağa sola. Evet, şimdi Kaynarca'dan yukarıya doğru giderken ki banka binasını yaptık. Kenarlarını, otoparklarını vesairesini yerleştirdik. Yeşillik çalışmaları vesaire koymadık. Bunları boş vakitlerde parça parça inşa ederiz. Bu arada bir tane de terk edilmiş fabrika var ama onu koyacak yeri uyduramadık. Belki Ahmet Yesevi etabında onu tamamlarız. İnşaat objemizi de şöyle etrafını kapatalım. A V M'lerin de etrafını kapatalım. Bölgelerimiz belli olsun. Dediğim gibi daha sonra buralara yeşillendirme çalışmaları vesaireler yaparız. Vincimizin de konumunu ayarlayalım. Sağdan soldan güzelce gözüksün. Şimdi E beşin güney tarafındaki A V M'leri inşa edeceğiz. Bu tarafa doğru da şöyle kendimize bir yol açacağız. Ona göre A V M'yi büyükçe yerleştirdik. Otoparklarımızı sağına soluna koyduk. İnsanlar rahat erişim sağlasınlar. Şimdi buradan aslında üst geçitli vesaire karışık bir yollar var. Buraları tam yapma şansımız olmaz. Onun için ben sahil yolundan böyle bir yol çıkartarak devam edeceğim. Tren yolunun üstünden geçecek. Onu yapabiliriz. Tren yolunun üstünden geçtik. Böyle Tuzla'ya doğru bir devam etsin şimdilik yol. Böyle yüksekliklerini biraz ayarlayalım. Tren geçecek şekilde. Şimdi E beşten inen tek yön yolumuzu da düzgünce ayarladık. A V M bölgesi hemen hemen tamam. Şimdi buradan aşağıya Pendik Ro-Ro Limanı'na doğru devam edelim. Buradan yine bir yol çıktısı verelim. Mesela buradan gelsinler kamyonlar vesaireler. Oyunun standart liman binasından böyle iki tane koyalım. Bunları birbirine bağlayalım. Birkaç tane de etrafına yol atıp hem depolarla hem de küçük sanayi siteleriyle bunun etrafını dolduracağız ki buradaki yerleşimlere doğru verimli bir şekilde çalışsın. Bu aralarda evler falan da var. Açıkçası çok iyi bilmiyorum bu tarafı. Google haritalardan gördüğüm kadarıyla evler, depolar vesaireyle doldurduk. Şimdi Pendik tersanesine doğru gelelim. Buraya da şöyle iki tane koysak olur mu? Sanki daha fazla port var gibi. Üç tane bir yerleştirelim. Verimli olur olmaz. Sonra buraları sileriz. Üç tane oyunun Industries eklentisiyle gelen tersane binasını koyduk. Şimdi bunların yanlarına bol bol lojistik depoları vesaire koyuyorum. Buralar çünkü boş kalmasın. Normalde orada tersane binaları vesaireler var. İşte sanayiler var. O sanayileri temsilen ben de buraya depolar koydum. Buraya farklı farklı depolanacak ürünleri seçtik. İşte ahşaptır, petrol ürünleridir, işte ticari binaların ihtiyaçlarıdır vesaireler. Bunları koyduk. Şurada bir alanımız daha var. Buraya da en büyüğünden iki tane koyalım. Buralar işte buradaki tersane faaliyetlerini yerine getirecek şekilde olsun. Böyle bir yapıya kavuşturduk tersaneyi de. Buraya bir itfaiye ve polis koyalım. Sık sık problem çıkacak burada çünkü hem sanayi hem de liman olduğu için. Aralardaki yerleri de yeşillendirelim. Burayı daha sonra park yapacağız, en köşedeki yeri. Altyapılarımız varmış. Bir sıkıntı yok. Şimdi bu bölümde ilerlemiş olduğumuz işte A V M bölgelerinden E beş boyunca devam ediyoruz. Kaynarca Köprüsü'nü geçiyoruz. Kaynarca'nın içine doğru ilerliyoruz. E beş ve yan yollarıyla beraber buradan Tavşantepe'ye doğru geçeceğiz. Üst geçitleri vesaireleri de inşa ettim ben. Kaynarca'dan Tavşantepe'ye doğru gideceğiz. Bizdeki tabii Tavşantepe'miz tepelik değil, tavşan düzlüğü. Buradan yine yan yollarla beraber E beşimiz Pendik Köprüsü'ne doğru gidiyor. Evet. Şimdi Pendik Köprüsü'nden daha ileriki etapları, yani Pendik Köprüsü ile Kartal Köprüsü arasındaki bölümleri inşa edelim. Buralarda daha yok çok yüksek binalar vesaireler var. Yan yolun kenarına bizim standart ofis binamızdan şöyle birkaç parça atalım. Burada vergi dairesi var. Vergi dairesine benzer bir yapı koyup buraya, tam düzgün objeyi bulamadım ama geçici olarak benim resmi binamı koyayım şuraya. Ondan sonra yukarıya kay, e, Yakacık'a giden üst geçitin altına otoparklar yerleştirelim. Güzel olsun, oralar boş kalmasın. Sonra karışık oyunun standart yüksek katlı ofis binalarından, çok yüksek olmayanlardan karışık seçelim. Aralara yine bizim ofis binamızı koyarak E beşimizin etrafını dolduralım. Bu bölümde daha aralardaki binalara vesaire geçmeyeceğiz. Sadece E beş üzerindeki, yan yol üzerindeki binaları yapacağız. Buralarda işte iş makinesi satıcıları işte vesaireler var. Çeşitli işletmeler de var. Ha, biz bunları ofis binası koyuyoruz. Okul vesaire olan yerler var. Üniversite binası olan yerler var. Onlara da temsilen karışık binalar koyduk. Şimdi de E beşin Pendik'ten Kartal'a olan yönde Güney tarafını inşa edeceğiz. Buralarda da iş merkezleri vesaireler var. Onları koyduk. Çarşılar var. Çeşitli binalar var. Özel okullar var. Bunları sırayla yerleştirdik. Boş kalan yerlere yine küçük bina asetimizi doldurduk. Evet, yine köprümüzün alt tarafındaki otoparkımızı yapıp yine çeşitli binalar ve iş merkezleriyle devam ediyoruz. Burada metro durağı vesaire var normalde. Şöyle birazcık daha mesken koyalım buralara. Birazcık daha ilerlediğimizde işte dediğim gibi oto servisleri, işte sanayiler vesaireler var buralarda. Bir boş bir alan da var. Daha önce fabrika olup bırakılan. Şimdi benzinlik koymadık. Bu tarafa bir tane daha benzinlik koyalım. Çünkü bu tarafta benzinlik fazla. Buradaki sanayileri temsilen de iki tane sanayi binası yerleştirsek yeterli. Bundan sonrası yeşil alan olacak. Oraları Kartal etabında tamamlarız. Evet. Bu sefer de Pendik Köprüsü'nden Kartal Köprüsü'ne kadar olan E beşi inşa etmiş olduk. Biraz yol kaplamasından kaynaklı aralar kahverengi gibi soluk bir renk aldı. Oraları düzelteceğim. Oradaki yol aseti düzelince buralar çözülecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.